Evet, şu an ekranda gördüğünüz yer bizim Kendir Gölümüz. Kendir bitkisi eskiden çok meşhurdu. Herkes her hane mutlaka e, kendir ekerdi. Kendi ipini, urganını, örmesini kendisi hazırlardı kendir bitkisinden. Kendir bitkisi biçildikten sonra get-, e, kağnı arabalarıyla getirilir. Burada göllenirdi. Burada eskiden su birikintisi vardı. Su olurdu sonbahara doğru. Zaten kendir de zannediyorum e, Eylül, Eylül gibi biçiliyor ve kurutuluyor. Daha sonra kurutulan e, kendir getirilip bu gölde gölleniyor idi. Buraya bırakılıp üzerine ağaçlar konuluyor idi. Burada bir süre çürümesi bekleniyor idi. Daha sonra gölden alınıp bu sonbaharda esen rüzgarlarla, rüzgarda iyice kurutulup daha sonra mengenöz denilen bir ağaç aletle dövülüyor idi. Sert tarafları bu dövme esnasında eriyip giderdi, toz olurdu ve geriye bembeyaz lifleri kalırdı. Bu lifler daha sonra yün tarağı dediğimiz bir tarakla taranıp daha sonra da örme usulüyle örülüp urgan, urganlar, örmeler, ipler elde edilirdi. Eskiden urgana, ipe ulaşmak bu kadar kolay değildi şimdiki gibi. Dolayısıyla herkes kendi urganını, kendi ipini kendisi üretirdi. Bunun için de mutlaka kendir bitkisini ekmek zorundaydılar. Bu göle kağnı arabasıyla kendir getirip burada göllediğimizi hatırlıyorum, biliyorum. Bu işlemi ben de yaptım babamla beraber. Burası bizim kendir gölümüz. Şu an ortada göl kalmamış, su da kalmamış. Ama burada sonbahar yağmurlarıyla su birikintisi olur yine de. Eskiden bu göl bayağı genişçe bir göldü. Şu an ekilebilir arazi haline getirmişler. Dolayısıyla göl ortadan kalkmış.